Oha! Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Patlama! Ne oldu lan? <laughs> Oğlum bu neydi? Hi YouTube. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kaç günden beri video atmadığımı gördüm. Dedim bir video çekeyim bari. Tekrar militerdeyiz. Bakalım inşallah hile yoktur. 3 saattir video çekmeye çalışıyorum ve hep hileye ölüyorum maalesef. Acı bir gerçek. Az oldum bu arada. Az bir yıldız ya da 2 yıldız olması lazım. Düşmediysem tabi. Abone olmayan arkadaşlar bir abone olursa iyi. Sevinirim ya. Mutlu edersiniz beni. Evet, karşıya bir 4 indi. Onlara bir silah vermiştir. Ben buradan hemen aşağı atlayacağım. Bize vermediği silahı ona vermiştir. Deagle. Evet. Evet. Akrep. Evet. Evet kardeşim. Adamlar aşağı geldi. O kadar güveniyor kendine. Kilimi çalacak oradan. Ne demişler? Çok güvenme kendine. Kilimi çaldılar galiba. Çalmamışlar. Yemedi. Evet. Geliyor diğer arkadaşlar da. Şuradan bir tane bot geliyor. Bu bot değil. Silah alabilir miyim acaba? Üst kattılar. Üst orada. Şurada. Merhaba kardeşim. Maşallah kardeşim, neler bulmuşsun ya. Bir biz bulamıyoruz sizin bulduklarınızı. Nereden attılar bunu? Karşıdan attılar sanırsam. Soldan gelen vurur ölür beni. Gördüm adamı. Çık abi şuraya, takılma.
Nasıl ölmedin sen? Burası bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık burası. Merhaba. Ne kadar 762 ya. Bu arada şey değişmiş olabilir. Yatkam çekiyormuş. Fişek attılar da. Sizin durumunuz nasıl? İyi gibi ya sanki. Ulan neler yaşadım ben de önce anlamadım ki. Şu olayı lazer yapabilir miyim? Şunu atalım, şunu atalım. Susturucu lazım değil. Bir tane medkitim var. Burada kimse kalmadı galiba ya. 3 ile alsaydım iyiydi ya. 3 ile alayım. Evet, tam gözümün hizasında arkadaşlar. O yüzden. Aha. Adam var burada. Tek gibi ama. Sansam ya. Yo, devam ediyor. Ne yapıyorsun lan burada?
Hala birileri var ya. Lan bot sizden yürekli lan. Vallahi bot sizden yürekli. Bizim Türklere vuruyorlar. He, orada bir şey araba var. Sütüm yok benim. Araba var ama hiç silah sesi de gelmiyor. Orada bir yılan gördüm. Öyle abi. Karşımdalar. Gördüm kafasını. Üstte dolaşan var. Göremiyorum ki. Sis bombası diye korsunlar diye şey attım. Bu tarafta. Şurada biri şurada.
Bir çatıdan bakacak. Kötü kaldım burada. Abi siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz ya? Ya beni hala orada sanıyorlar bak. Bak beni hala orada sanıyorlar ya. Boşuna oyalıyorlar beni burada. Boşuna killerim kaçtı yani. Ölmedi lan, öldü diye bıraktım ben onu. Abi ben burayı nasıl rushlayayım şimdi yani? Ben nasıl rushlayayım burayı? Ne yapayım yani? Abi ne olacaksa olsun ya. Yani ben orayı nasıl rushlayayım yani orada? <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim, beni niye uğraştırıyorsunuz? Adam kalmadı oyunda, şuraya bak.
Abi rank neden yükseltmiyorsun? Rank neden yükseltmiyorsun? Yüksek ranklarda çık. Al. Yüksek ranklarda böyle oluyor. Adam bir giriyor daha da çıkmıyor. Adamı rushlayacağım ama nasıl rushlayayım? Şuraya bak. Demeç atmadan rushlayamadım. Herkesin eli silah tutuyor. Şimdi gel 3 kişiyi bul. Nereden bulacağız şimdi bu 3 kişiyi? Oyun bitti ya şurada beklerken. Oha! Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Patlama! Ne oldu lan? <laughs> Oğlum bu neydi? Aha. Durun durun durun. Sen mi git kardeşim? Ya dur ya. Ben de kapışıyorlar zannettim burada. Ötekisi nerede şimdi? Ya bu kaçıncı sezondayız? Hala bir MK'nın sesini düzeltememişler ya. İşte gördüğünüz gibi rank yükselince böyle oluyor. Hele hele Araplar olduğu zaman hep böyle oluyor. Ondan sonra Elmas Ligi'nde kill alıyorsunuz. Hala abi alınıyor mu? Üçüncü şahıs izlemekten oyun mu oynuyorlar? Elmas Ligi'nde kill alıyorsunuz diyenler bir Elmas Ligi'ne girsin bakayım bir ya. Bir alsın 30 kill, 35 kill. Bir görelim nasıl alıyorlar. Bekara karı boşaması kolay. Gel yap da görelim bir. Ölürüm ben buna bak. Ben bunu ölürüm yani. İçinden bir ses öyle diyor. Sen öleceksin bu adama diyor. Adam profesyonel camper. Yani böyle durumlarda bir gözünüz haritada olsun arkadaşlar. Adam taşın arkasındaysa, hareket ettiyse ayak izi çıkıyor yani. Özellikle taşların yanından geçerken. Benzin de azalıyor. Benzin bitmeden bulmam lazım. O neydi lan? Yatan birisi mi vardı orada? Kamuflajcı. Kamuflajcı birisi yatıyordu orada ama. Hadi hayırlısı. Abi nereye yattın ya? Şu alanda nereye yatmış olabilirsin? Vallahi elim ağrıdı artık ya. Yemin olsun elim ağrıdı ya. Yoruldum arkadaşlar. Elim karıncalaşmaya başladı. Şu sağ elim var ya, özellikle sağ elim. Abi neredesin ya? Şu metrekarenin içinde nasıl yatıyorsun acaba? Nereye yattın?
Burada mısın lan yoksa? Ya yanından geçtim de göremedim mi? Bir yazın mı yorumlarda ya? Ben mi körleştim? Abi ciddi misin? Ciddi olamazsın ya. Neredesin ya? Allah'ını seversen öldüm ben bu adama ya. Abi adam yok mu yoksa? Adam profesyonel kamper çıktı. Yine gidiyor, atmaya gidiyor bak. Bana bir daha o tür şeyler laflar etmeyin arkadaşlar. Yok taşta, yok elmas alıyorsun, yok gümüş alıyorsun diye. Ya gelin alın. Gelin alın da görelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.